Her türlü spor çeşidi bölgemizde yapılabilir, Türkiye'mizde yapılabilir. Özel sektör bu işi başarır.
Evet.
Devlet sadece kanununu çıkaracak, kontrolünü yapacak. Başka hiçbir şey devletten bir şey istemeye gerek yok. Antalya biliyorsunuz turizm fuarımız oldu. Konusu, teması bisiklet turizmiydi.
Hı hı.
Bisiklet turizmi Avrupa'daki şu andaki cirosu, Avrupa'daki, daha Türkiye'ye gelmedi, 50 milyar euro. Bu resmi rakamlarla Turizm Bakanlığı'nın, bizim Turizm Bakanlığımızın resmi rakamlarla belirtilmiş.
Hı hı.
50 milyar eurodur cirosu. Bakanlığımız bunun için ne yaptı? Müthiş bir önlem aldı ve hemen atağa kalktı. Bisiklet dostu otel sertifikası vermeye başladı otellere.
Hı hı.
Şimdi bisiklet turizmi dediği zaman gelen takımları siz algılıyorsunuz. Yok. Onlar zaten gelecekler. Onlar yarış koy, istiyorsun dağın başında yap, bunlar yine gelirler. İstiyorsan git Amerika'da yap, oraya yine gelirler.
Hı hı.
Ama bu bisiklet turizmi ayrı bir şey. Normal veteryanlar bunlar. Bu veteryanlar çok değerli ve çok zengin insanların ve şeyleri, alım güçleri yüksek olan bir turist kitlesi. Bu Avrupa'da var. 52 milyar euro şu anda ve hedefleri, önümüzdeki hedefleri 3 sene 4 sene 80 milyar eurodur hedefleri.
Peki biz bu pastanın yüzde kaçını yapıyoruz?
Sıfırdayız daha.
Yani hedefimiz ne pastaya yönelik?
Pasta hedeflerimiz biz onların yani bir 3 yıllık 4 yıllık bir eğer bir operasyonla biz bunların pastasının yarısını alırız. Yarısını alırız bak buna. 5 yıl içinde bir operasyon olsun, plan program olsun, yarısını alırız.
Hı hı.
Bisiklet turisti nitelikli turist bu. Nitelikli. Sayın Bakanımızın da söylediği gibi nitelikli turist diyor. Evet, bakanımız bunu anladı. Nitelikli turist bu. Eğer bu nitelikli turisti golf turistinden daha nitelikli. Çünkü golf müşterisi otele geliyor, golfünü oynuyor, otele gidiyor.
Hı hı.
Bisiklet turisti çok zengin çünkü bunlar. Çünkü onların bir bisikleti Porsche gibi en değerli araba değerinde çünkü. O geliyor otelinden çıkıyor, biniyor, güzergah, zaten programlar var ellerinde. Güzergahlarına biniyor, güzergahlar geziyor, halka iniyor, dışarıda restoranta yemek yiyor, dışarıda alışveriş yapıyor, suyunu alıyor, ona göre dışarıda zamanını öldürüyor. Otelin içinde zamanını öldürmüyor. Dışarıda para harcıyor. Onun için nitelikli ve onun için bizim ülkemizin tanıtımı için çok önemli bir müşteri bu. Çünkü gittiği yerlerde fotoğraflar çekiyor bunlar. Bunların takipçileri de var.
Yollar anlamında, altyapı anlamında.
Şimdi altyapı deyince, altyapıla bizim ülkemize karayolları falan istenilen bir iki rütuştan istenilen düzeye getirilir. Yani öyle Avrupa'daki gibi kötü yolumuz bizim yok. Bir iki tane rötuş ve sürücülerimiz bilinçlendirirsek eğer bu da gayet rahat olur. Bir iki ceza kestiğin zaman, bir iki tabela koyduğun zaman gayet düzgün. Yani onun için diyorum 2-3 sene içinde eğer bu mantığı bölgemize, Türkiye'mize daha doğrusu, sadece Antalya değil bu ha.
12 ay bu müşteri bir de geliyor. Bu dağa da geliyor, sahile de geliyor, düzü de var, yokuşu da var, çeşitli derecede bisiklet müşterisi var. Bu Türkiye'nin her bölgesine geliyor. Gelir de. Ama nedir? Bisiklet dostu otel, bisiklet dostu acenta ve rehber ve bisiklet dostu şehir, kasaba, köy, bunların hepsini ayarlamamız lazım ki bir takvime girmesi lazım. Tamirhanesini aranıyor. Bisikletini geldiği zaman tamirhanesi olması lazım. Çünkü servis alması lazım. Servis istiyor yani. Bisikletini geldiği zaman park yapması lazım. Nereye park yapacak? Sen bisikletini nasıl park yaparsın? Ben nasıl biliyorum? Bisikleti götürüp koyarım yere, öyle değil. Bu adamlar bisikleti tavana asıyorlar. Yere bırakmıyorlar. Tavana asıyorlar. Bunun da bir özellikleri var. Bakımı, servis, teknik servisini istiyorlar. Korunacağı bir yer istiyorlar. Ondan sonra başka da fazla bir şey istemiyor. Bir de otellerde bisikletlerin iyi kaliteli bisikleti alıp 20 tane yakın bisikletler alınıp bisikletsiz gelen müşteriler o bisiklete binmeleri gerekiyor. O bisikletleri kiralayıp gitmeleri gerekiyor. Otellerde bu servisi istiyorlar. Nasıl tamir edildiğini. Zaten hemen öğreniyor. Teknik servis bilmez mi? Bu sadece otelde de olmayacak. Mesela adam yola çıktı 100 kilometre bugün bisiklet basacak. Tamircinin nerede olduğunu bilecek. Çünkü onun telefonu indirdiği güzergahta tamirci, bisiklet dostu, tamirci, restoran nerede, nerede dinlenebilir, nerede yemek yiyebilir, nerede ihtiyaçlarını karşılayabilir. O güzergahların için hepsi o olacak. Telefonuna baktı mı gidecek, yabancılık çekmeyecek. İmdat dediği zaman nereye imdat istediğini görecek. Görüyor programda zaten. Var bu programlar. Otellerde bir de bisiklet tamircisi kolu açılacak, iş kolu açılacak. Onlar eğitilecek. Ona göre bir bölüm açılacak yani. Departman açılacak. Bisiklet departmanı açılacak. Bu da bir iş kolu. Ülkeye faydası olan bir konu. Ama tabii bu birden olmuyor. Yavaş yavaş her şey şu anda yavaş yavaş bakanlık zaten bu işe ciddi baktı. Bisiklet turistinin golf turistinden daha zengin olduğuna dikkat çekti. Ona önem veriyor ve bu önem vermekle zaten devletimiz buna önem verdikten sonra zaten yol alır gideriz zaten. Hem Davraz'da devam ediyor Isparta'da, hem burada bu bölge Antalya bölgesinde, Akdeniz bölgesinde zaten spor turizm devam ediyor.